Muharrem ayı hicri yılın ilk ayı. Tabi hicri yıl, hicri sene, hicri takvim. Bir miladi takvim var biliyorsunuz, bir de hicri takvim var. Dolayısıyla bizim ibadetlerimiz hep neye göre? Hicri takvime göre. Yani hicri takvimde neye göre? Aya göredir. Kameri hesaba göredir. İbadetlerimiz de ona göredir. Mesela Huccacı kiram hacdan geldiler. Rabbim haclarını mebrur eylesin. Hangi mevsimde yapıyorlar? El haccu eşhurun ma'lumat. Hac bilinen aylardır buyuruluyor. İşte Zilhicce ayının 9'unda Arefe günü Arafat'ta mutlaka vakfeye durmaları gerekiyor. Bakın Zilhicce ayının 9'u. Yani Ocak, Şubat demiyor Zilhicce. Onun da ne yapıyorsun? Efendim Kurban Bayramı. Yani ibadetlerimiz neye göre? Bakın hicri seneye göre, hicri aylara göre. Orucumuz da öyle değil mi? Mevla buyurdu Estağfirullah femen şeyde minküm şehra felyasum. Her kim o aya, Ramazan ayına ulaşırsa oruç tutsun diyor. Bak gene Ramazan ayı buyuruyor. Ramazan ayı hicri senenin aylarından. Yani miladi takvime, Ocağa, Şubat'a göre değil. Demek ki ibadetlerimiz, taatlerimiz hep hicri takvime göre. Zekatımız da ona göre. Onu da söylemeden geçmeyelim. Zira eğer zekatlarını miladi takvime göre veren varsa, mesela ne yapıyor? Ocaktan ocağa veriyorsa, veya efendim Eylül'den Eylül'e veriyorsa diyelim, o zaman ne olur biliyor musun? 33 senede bir sene borçlanmış olur. Zira miladi takvim güneşe göredir. 365 gün tutar. Ama hicri takvim aya göredir. 355'tir veya 354'tür. Yani 10 gün, 11 gün biraz daha kısadır. Onun için Ramazan ayı her sene ne yapıyor? Geri geliyor. Onun için hac ne oluyor? Her sene onar gün geri geliyor ve böylece onar onar geri gele gele 33 senede devir daim yapar. Hicri takvime göre zekat vermeyen bir adam da bir sene ne yapmış olur? Borçlanmış olur. Dolayısıyla hicri takviminde demek böyle bir özelliği var. Ha, hicri takvim. Yani bütün toplumlara baktığınız zaman kendileri için çok önemli gördükleri bir takım hadiseleri ne yapmışlardır? Takvim başlangıcı olarak kabul etmişlerdir. Dolayısıyla Müslümanlar da hicri takvimi kullanıyor. Ne zaman olmuştur? Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde zarurete binaen ne yapmıştır? Tabii çok detaylı girmiyorum. Ashab-ı kiramı topladı. Yani ashabın ileri gelenlerini, kurmaylarını ve takvim başlangıcı olarak ne yaptılar? Hicreti kabul ettiler. Demek ne kadar önemli bir olay. Hicret ne kadar önemli bir olay. Buradan anla. Hani dedik ya, toplumlar kendilerince çok önemli gördükleri olayları takvim başlangıcı kabul etmişlerdir. Halbuki daha çok önemli hadiseler de var mıdır? Vardır. İslam tarihinde çok önemli olaylar vardır. Bedir Savaşı vardır mesela. Uhud Savaşı vardır. Hendek Muharebesi vardır. Değil mi? Mekke'nin fethi vardır. Yani bunlar hep önemli olaylar mıdır? Elbette. Ama hicret demek ne kadar önemli? Hicret, İslam davasının bel kemiğini teşkil eden çok önemli bir olaydır. İslam tarihinde dönüm noktasıdır diyebiliriz.
Mesela bir hicretten öncesini düşün, hicretten sonrasını düşünün. Bir Mekke dönemi düşünün, bir Medine dönemi düşünün. Yani Mekke dönemi dendiği zaman kitaplara baktığınız zaman siyer kitaplarına işkence dönemi diye geçer. Sıkıntılar var, baskılar var, zulümler var. Değil mi? Bilal-i Habeşilere, Habbab bin Eretlere, Sümeyye annelerimize, Ammarlara, Yasirlere radıyallahu anhum ne zulümler yapılmadı mı? Şehit edilmediler mi? Değil mi? Efendim Yasir radıyallahu anh şehit edildi, Sümeyye annemiz şehit edildi. Yani nasıl bir baskı var? İslam'ı yaşamayı, efendim sohbetleri, vaazları, rahat rahat namaz kılmaları, Kur'an okumaları bir kenara, senin imanlı olduğunu bildikleri zaman yapmadıkları melanet, yapmadıkları zulüm, işkence kalmıyor. İşte böyle bir dönem düşünün ve hicret, tabii önce Habeşistan'a hicret edildi ama hicret dendiği zaman, yani İslam davasının bel kemiğini teşkil eden olay dediğimiz zaman hangi hicret kastedilir? Medine'ye olan hicret kastedilir. Çünkü hakikaten Medine'ye hicretle birlikte farklı bir sahife açıldı. Bambaşka bir kapılar açıldı. Mescid-i Nebevi yapıldı. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem caminin imamı, Bilal-i Habeşi radıyallahu anh müezzini, o sahabe-i kiram, aşere-i mübeşşereler, o sonsuzluk kervanı, hepsi Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem'in ardından namaz kılıyorlar. Yani cemaatlerle namaz kıldılar, tebliğler yaptılar, cihatlar yaptılar, seferler yaptılar, Kayserlere, Kisralara mektuplar gönderdiler İslam'ı tebliğ namına. Yani İslam neşv-ü nema buldu, yayıldı. İşte bu neyle gerçekleşti? Hicretle beraber gerçekleşmiş oldu. Dolayısıyla hicret, İslam'ın gerek siyasi yönden, gerek ekonomik yönden, gerekse dini yönden büyük bir adım attığı, atılım yaptığı, bel kemiğini teşkil eden bir olay. Evet kıymetli kardeşlerim, hicret tabii ki önemli. Yani hicret o zaman farz idi. Mutlaka bütün Müslümanların hepsi ne yapması lazımdı? Hicret etmesi lazımdı. Mekke'den Medine'ye veya hangi şehirdeyseler, hangi ülkedeyseler mutlaka Medine'ye hicret etmeleri gerekiyordu. Hatta muhacir olmayan, hicret etmeyen cennete giremez diye düşünülüyordu yani. Böyle bir durum düşünün. Çünkü hicret etmeleri de zaten mantıken de baktığın zaman mecburen hicret etmeleri lazım. Hem orada yeşeren İslam filizinin güçlenmesi, oradaki neşv-ü nema bulan İslam'ın daha da kuvvetlenmesi için, oradaki topluluğa güç kuvvet olsun diye Müslümanların oraya hicret etmesi lazım. Ha bir de hatta en önemlisi de İslam'ı öğrenmeleri açısından hicret etmeleri lazım. Nasıl İslam'ı öğrenmeleri? Ayetler gelmeye devam ediyor, vahiy gelmeye devam ediyor. Mevla'nın ahkamı ayetlerle bir bir geliyor.
Yani Mekke'ye baktığımız zaman tevhidle alakalı ayetler genelde nazil olmuştur. Ama Medine dönemine baktığın zaman ahkamla alakalı, muamelatla alakalı hükümler gelmeye başladı. Diğer taraftan bakıyorsun ibadetlerle alakalı. Yani oruç Medine'de nazil olan ayetle birlikte farz kılındı. Tesettür orada emredildi. İçkinin haramiyeti orada emredildi. Yani sen hicret etmezsen, gelen vahiyden haberin olmazsa, Muhammed Mustafa'nın ardından namaz kılmazsan, İslam'ı anlatırken, öğretirken, tebliğ ederken sen orada olmazsan nasıl duyacaksın, nasıl bileceksin? Orada İslam binasının temeli atılıyor. Onun için mutlaka Medine'ye hicret etmek farz. Orada olmak lazım. Muhammed Mustafa'nın efendim o beyanlarını, vaazlarını, sohbetlerini duymak lazım, dinlemek lazım. Eğer sen gelmezsen, eğer başka beldelerde olursan, bu sefer ne yapamıyorsun? Müslüman olduğunu söyleyemiyorsun. Gizlemek zorundasın. Başında Ebu Cehiller var, As bin Vailler var, zulüm düzeni var, şirk düzeni var. Ne olacak? Bu sefer zaten bilmiyorsun. Ramazan ayı gelmiş, oruç yiyorsun. Allah'ın emirlerini kırıyorsun, yasaklarını çiğniyorsun. Ayet gelmiş, emir gelmiş, haberin yok. Ama Medine'de olaydın haberin olacaktı. Benim haberim yok, ben bilmiyorum, onun için mesul değilim mi zannediyorsun? Dolayısıyla yani o gün Medine'ye hicret etmek neydi? Farzdı. Ne zamana kadar? Mekke'nin fethine kadar. Ama Mekke'nin fethinden sonra farziyet kaldırıldı. La hicrete ba'del feth. Resulullah buyurdu. Fetihten sonra hicret yoktur buyurdu. Hicret yoktur derken yani fetihten sonra, Mekke'nin fethinden sonra Medine'ye gelemezsiniz demek değil. Zaten efendim hacılar, umreciler Medine'ye gidiyor muyuz? Gidiyoruz. Ha şu demek yani Medine'ye gidersin ama muhacir olamazsın. Mücavir olursun, misafir olursun. Ama muhacir olamazsın. Muhacir ayrı bir fazileti var, üstünlüğü var sahabe arasında. Ensar da öyle, muhacir de öyle. Mekke'den Medine'ye hicret edenler muhacir, Medine'de onlara kucak açan, her şeylerini paylaşan efendim o sahabe-i kiramda ensar.